Merhaba, Koray Gerçe ben. Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu e, iki yıldız dalış eğitmeniyim. Aynı zamanda rehberim. E, Adaları Tabiat Parkı içerisinde e, bulunan deniz çayırlarının haritalandırılması e, ve e, bulundurduğu e, biyoçeşitliliğin e, araştırılmasıyla ilgili e, bir e, proje. E, Birleşmiş Milletler Küresel Çevre Fonu'ndan destek aldık. E, Ayvalık Anneler Derneği, e, onun dışında e, birçok e, yerel yönetimle de e, ortak e, çalışmalarımız devam ediyor.
E, Koray Hocam'la birlikte Ege Ekoturizm e, e, Derneği çatısı altında çok güzel bir proje yapıyoruz. E, Ayvalık e, Tabiat Parkı'nda e, denizel alanda e, Posidonia oceanica e, habitatlarını haritalandırıyoruz. E, Posidonia oceanica denizde e, bulunan, Akdeniz'de bulunan e, ve Akdeniz'e endemik olan e, çiçekli bitkilerden biri. Ancak e, uzun filamentleriyle oluşturduğu e, yapıdan dolayı buna denizin ormanları diyebiliriz. E, denizlerin ormanı e, özellikle e, yavru e, organizmaların, balıklar başta olmak üzere organizmaların e, saklanmasını, e, barınmasını sağladığı için onlara ortam oluşturan, e, bununla birlikte e, blue ekonomi ya da mavi ekonomi çatısı altında e, kavram olarak geliştirilmiş karbondioksitin tutulmasını sağlayan e, önemli bir e, e, rezerv. E, bununla birlikte e, kıyı e, erozyonunu önleyen e, önemli e, varlıklarımızdan. E, kıyı erozyonu oldukça önemli, e, oldukça e, büyük ekonomik e, zararlara yol açabilecek bir nokta. Ayvalık'ta e, Posidonia e, e, çayırları oldukça e, iyi korunmuş durumda. Ancak günümüzde özellikle bu son on beş e, yıllık dönemde e, e, turistik teknelerin artması, e, gezi tekneleriyle birlikte e, kişisel teknelerin de artmasıyla birlikte çapalama e, faaliyetlerinden dolayı zarar görmeye başlamış durumda. Özellikle birkaç noktada e, işte e, kritik eşiğe gelinmiş denilebilir. E, bu açıdan e, bu e, alanların korunabilmesi için önce e, haritalanması, nerede neyin olduğunu, hangi sağlık e, koşulunda bulunduğunu e, belirlemek amacıyla bu projeyi yaptık.